Merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz gibi alaşım destek kaplaması, zırh, silah, başlık, pantolon, eldiven, ayakkabı gibi malzemelerimizi yükseltmemize yarıyor. 1 ve 20 seviye arasında yükseltmemize yarayan alaşım destek kaplamasının 20 seviyeden sonra bir üst seviye kaplama olan Fiberglas destek kaplaması istiyor bildiğiniz gibi. Görevlerde ve takvim kutularında genellikle alaşım destek kaplaması alıyoruz. Ama fiberglass destek kaplamasını alamıyoruz. Belli başlı görevlerde veriyor tabi ama genel olarak vermiyor. Fiberglass'a sahip olmak için alaşımdan belli bir miktarda birleştirerek oluşturmamız da gerekiyor. Bu yüzden size göstereceğim yöntemle alaşım kaplamayı fiberglass'a çevirebileceğiz. Alaşım kaplamanın üzerine bastığımızda kullan ve üret yazması lazım. Üret kısmını açtığımızda materyal birleştir ekranı karşımıza çıkıyor. Burada diyor ki bir fiberglass kaplama için 4 tane alaşım gerekliymiş. Tabi bu özellik sadece kaplamalara özgü değil. İsterseniz silisyum karbür parçacığı, termoplastik kaplama gibi malzemeleri de bu şekilde yükseltebilirsiniz. Umarım faydalı bir video olmuştur sizin için. YouTube'da bu tarz kısa bilgileri içeren bir liste oluşturacağım. Takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.